Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 26 Ocak 2025 ve gündemdeki konuları değerlendireceğiz sizinle. Öncelikle bugün Kobani'nin özgürlüğünün 10. yıl dönümü 26 Ocak 2015'te Kobani IŞİD çetelerinden kurtarıldı. 26 Ocak 2015 saat öğleden sonra 3'e 10 kala. Şimdi Kobani 10 yıl sonra tekrar hedefte, bunu biraz konuşacağız ve Tişrin Minbiç cephesinden Demokratik Suriye güçlerinin hem dün hem de bugün yaptığı açıklamalar var. Bilanço açıklandı. Bu bilançoda neler var? 20 paralı askerin öldürüldüğüne dair bir bilgi var. Oradaki son durum nedir, ne değildir? Bunu da sizinle özetlemeye çalışacağız. Tişrin ve Minbiç cephesindeki savaş, saldırılar ve direniş 50 günü geride bıraktı arkadaşlar. Şimdi tabii Hakan Fidan, Türkiye Dışişleri Bakanı Bağdat'ta şu saatlerde ve çeşitli görüşmeler yapıyor. Hakan Fidan neden Bağdat'a gitti? Bunun Kürtlerle nasıl bir bağlantısı var? Bir de bunu konuşacağız. Umarım seste ve teknikte herhangi bir problem yoktur. Varsa eğer bize yazarsınız. Şimdi öncelikle arkadaşlar Kobani'nin özgürlüğünün yıl dönümüne bakalım. Kobani Eylül 2014'te IŞİD çetelerinin saldırısına maruz kaldı. Üç koldan zaten Doğu cephesi, Güney ve Batı cephesinden Kobani'ye yönelik bir kuşatma saldırısı yapıldı. 17 Eylül 2014'te ve Türkiye tabii IŞİD çetelerini destekledi bu saldırılarla. Türk tankları sınırda konuşlandırıldı. 134 gün bu direniş sürdü. 134 gün içerisinde 300'den fazla köy ve Kobani'nin hemen hemen bütün mahalleleri iki mahalle dışında tamamıyla işgal edildi. Ve 134 günlük bir direniş neticesinde tabii ki çok büyük bir uluslararası dayanışma oldu. YPJ, YPG savaşçıları orada direndi, canlarını, hayatlarını ortaya koydular. Yüzlerce savaşçı kendini feda etti. Arin Mirkan, YPJ savaşçısı Miştenur Tepesi'nde fedai eylemi yaptı. Ve 2 ay sonra bütün uluslararası güçler artık orada bir direniş olduğunu, IŞİD'e geçit verilmediğini görünce uluslararası IŞİD'e karşı koalisyonu da devreye girdi. Hava saldırıları ve benzeri yardımlarla Kobani'ye takviyede bulundu ve dolayısıyla da dünyanın hemen hemen her yerinde Kürtler başta olmak üzere ve dostları ve insanlığın onurundan yana olan herkes sokaklara çıkarak Kobani'nin direnişini selamladılar ve Kobani direnişi aslında uluslararası bir boyut, uluslararası bir karakter kazandı ve 134 günün neticesinde yani 26 Ocak 2015'te Kobani şehir merkezi IŞİD çetelerinden kurtarıldı.
Tabii kurtarıldıktan sonra, yani Kobani şehir merkezi kurtarılınca aslında bir enkazdı, yıkılmış, yakılmış bir şehirdi. Ve Kobani'den ve çevresindeki köylerden 300 binden fazla zaten insan evlerinden, yurtlarından edinilmişlerdi. Onların birçoğu geri döndü. Kobani yeniden inşa edildi ve 25 Haziran 2015'te, yani Kobani'nin özgürlüğünden birkaç ay sonra IŞİD çeteleri Türkiye devletinin desteğiyle sınırdan Miştenur Tepesi'nin hemen yakınlarındaki o sınır hattından Suruç tarafına geçerek oradan 25 Haziran günü Mürşitpınar sınır kapısından arabalarla Kobani'nin merkezine girerek, ki oradan bir saldırı beklenmiyordu çünkü resmi sınır kapısı, oradan içeri girerek 254 insanı katlettiler. 254 insanı katlettiler. Bunların çoğu çocuktu, kadındı. Çünkü o sıralarda Demokratik Suriye Güçleri, YPG, YPJ savaşçıları Kobani merkezinde çok fazla bulunmuyorlardı. Niye? Çünkü Kobani merkezi kurtarılmıştı. Savaşçılar da köylerde, işte Aynisa, Raka istikametinde, Talabiyat istikametinde köyleri, küçük yerleşim yerlerini IŞİD çetelerinden temizlemek üzere operasyon halindeydiler. Türkiye ve Türkiye'nin desteklediği çeteler bu durumdan, bu boşluktan faydalanarak 25 Haziran 2015 tarihinde Mürşitpınar sınır kapısından onlarca araçla bu çeteleri Kobani şehir merkezine sokarak çok büyük bir katliam gerçekleştirdiler. Bir kez daha bu insanlarımızı ve Kobani'nin özgürlüğü mücadelesinde hayatını ortaya koyan bütün şehitlerimizi anmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar tabii Kobani bugün de saldırı altında. 10 yıl geçti ama aslında bu 10 yılda Kobani'ye yönelik saldırılar hiç durmadı. Sürekli taciz, sürekli sınır hattından saldırı, SİHA'larla suikastler, sürekli işte manipülasyonlar, Kobani'yi hedef göstermek, şu bu falan. Yani hem askeri, hem siyasi, hem diplomatik, hem ekonomik, hem psikolojik her açıdan Kobani 10 yıldır hedefte ve 10 yıldır saldırı altında aslında. Tayyip Erdoğan sürekli işte Ayn al-Arab, Ayn al-Arab diyerek, yani Kobani ismini telaffuz etmeyerek sanki kendince işte Kobani'yi bir düşman olarak bellemiş ve Kobani'yi illaki düşürme gayreti içerisinde. Ve bugün de 27 Kasım 2024'ten itibaren Suriye'de gelişen yeni süreçle birlikte Kobani bugün de hedefte.
Minbiç ve Tişrin cephesinde 50 gündür, tam 50 gündür, bugün 50. günü direniş var, saldırılar var. Niye? Çünkü daha evvel birçok yayında anlattığımız gibi, tekrara girmeyeceğim. Birçok yayında anlattığımız gibi Karakozak ve Tişrin Barajı'na saldırı yaparak oraları kontrol altına almak, oraları kontrol altına alarak Fırat suyunu geçip güney hattından Kobani'ye yönelmek, Kobani kent merkezinin kenarlarına gelmek istiyorlar. Yani bu Karakozak Köprüsü ve Tişrin Barajı Kobani cephesi. Adeta Kobani'yi koruyan kaleler. Zaten Türkiye sınırından yoğun bir askeri sevkiyat var. O sınır kapalı. Beri taraftan Doğu cephesinde Tel Abyad zaten işgal altında. Orası da kapalı. Ve Batı cephesinde Cerablus var. Orası da kapalı, işgal altında. Hangi hat açık? Yani şu anda Kobani'nin dünyayla, Suriye'yle, Rojava'nın diğer bölgeleriyle ilişkisi olduğu istikamet, cephe neresi, yol neresi? Tişrin ve Karakozak'ın bulunduğu Kobani'nin güney cephesi. İşte 50 gündür buralara saldırı yapılıyor ve 10 yıl ardından, yani Kobani'nin özgürlüğünün 10. yılında Kobani güney cephesinden işgal edilerek kuşatma altına alınmak isteniyor, boğulmak isteniyor. Yani Kobani halen hedeftedir. Zaten bugün Kuzeydoğu Özerk Suriye yönetimi de bir açıklama yaparak dedi ki Kobani halen hedefte, fakat Kobani ruhu Tişrin Barajı'nda ve Karakozak Köprüsü'nde yaşıyor. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Tabii bu 50 günlük süre zarfında birçok saldırı var arkadaşlar. Sivillere yönelik özellikle saldırılar. Bu süre zarfında 26 sivil Karakozak ve Tişrin cephesi istikametinde katledildi. 26 sivil ve 206 sivil ise yaralandı. Aslında dün bir sivil daha katledildi. Toplamda 27 sivil ve 200'den fazla da yaralı var. Şimdi ne olacak tabii? Yani burada saldırılar var. Tabii ki bu saldırılara karşı direnişler de var. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra öyle anlaşılıyor ki Türkiye ve Türkiye'nin güdümündeki SMO çeteleri buralara yönelik saldırılarını devam ettirecekler. Çünkü dün yine bombardıman oldu. Onun detaylarına birazdan bakacağız. Öncelikle Demokratik Suriye Güçleri Basın Merkezi'nin biraz evvel son 24 saatte ilişkin yaptığı bir açıklama var, bir bilanço var. O bilançonun detaylarını sizinle paylaşmak istiyorum. Orada çünkü günde onlarca aslında bu paralı çete, paralı asker isimleri her neyse Türkiye'nin desteklediği, eğittiği ve arkada yönlendirdiği çeteler günde onlarcası ölüyor orada ama yine de ısrar ediyorlar. Çünkü yani onların hayatı ucuz Türkiye için. Hayatı ucuz. 300-400 dolara çalışıyorlar. Suriye'nin dışından çoğu getirilmiş. İsteseler de artık geri dönemezler. Bir nevi mafyanın eline düşmüş gibi bir pozisyonları var. Zaten daha evvel bahsetmiştim. Suriyeli olan SMO'cular ayrılıyorlar. Gruplar halinden ayrılıyorlar. Evlerine gidiyorlar. HTŞ'ye katılıyorlar falan. Ama şu anda orada bulunanlar bir kısım Türkmenler ve Suriye dışında götürülenler ve onlar orada dün de mesela 20 tanesi öldürülmüş. Demokratik Suriye Güçleri basın açıklamasından 20 paralı askerin öldürüldüğü söyleniyor. Tabii bunların hepsi aynı yerde öldürülmemiş, ayrıntılar var. Mesela açıklamada ne deniliyor? Deniliyor ki cumartesi günü Türk devletine bağlı çetelerin Münbiç'in kuzeydoğusundaki Hırbe Zemala köyünde güçlerimizin bulunduğu noktalara yönelik bir saldırı oldu. Savaşçılarımız bu saldırıyı püskürttü deniliyor. Güçlerimiz ile çeteler arasında çıkan çatışmada 4 çete öldürüldü, paralı asker öldürüldü, 5 tanesi yaralandı. Diğer çeteler ise savaş alanından kaçarak kaçtılar. Çetelere ait 2 drone, intihar drone'u da düşürüldü. Bu kamikaze dronlardan bahsediliyor. Ve devamında deniliyor ki öte yandan Tişrin Barajı ve çevresinde savaş uçakları saldırı yaptı dün. 25 Ocak günü savaş uçakları kimin? Türkiye'nin, SİHA'lar kimin? Türkiye'nin. Türkiye'nin SİHA'ları ve savaş uçakları onlarla yetinilmemiş ağır silahlarla Tişrin ve çevresini yoğun bir şekilde bombalamışlar. Ve yine dün Tişrin Barajı çevresinde Türkiye'ye ait SİHA'lar nöbet eyleminde bulunan insanları barajın çevresinde, barajın üzerinde nöbet eyleminde bulunan insanlara saldırı yapmış ve burada da bir yurttaş katledilmiş, 12 sivil de yaralanmış. Yine Tabka istikameti, yani Tabka cephesinde Derhafır beldesinde savaş uçakları ve insansız hava araçları saldırı yapmış, hareketlilik olmuş burada. Bu cephede de Demokratik Suriye güçlerinin savaşçıları mevzileri bombalanmış ve bu bombardıman sonucu bir savaşçı şehit düşmüş, 3 savaşçı da yaralanmış ve bu şeye, yani bombardıman neticesinde ne yapıyorlar? Karadan sızmaya çalışıyorlar. Bu esnada karadan sızmaya çalışan paralı bir asker, bir çete ise sağ yakalanmış.
Ve yine Karakozak Köprüsü'nde de saldırı olmuş. Buna da karşılık verilmiş ve Karakozak çevresindeki Girê Xwedê ve Kabar İmo köyleri çevresinde de vurulmuşlar çeteler ve burada da iki çete öldürülmüş. Yine Demokratik Suriye güçlerinin açıklamasının devamında deniliyor ki Abu Kalkal şehrinde bulunan Girê Xwedê'de güçlerimize ait noktalara saldırmaya çalışan saldıran çeteler savaşçılarımız tarafından püskürtüldüler. Sonuç olarak Al-Hamzat grubunun lideri Abu Al-Haris El-Cizravi'nin de aralarında bulunduğu 14 çete öldürülmüş. Bu eleman, bu Abu Al-Haris El-Cizravi, yani Al-Hamzat grubunun lideri göya sürekli Türkiye'de ve onlar için önemli bir eleman. Ama bu dün öldürülmüş 14 kişi toplamda bu gruptan. Savaş uçakları, ondan sonra savaş uçakları bu çevreyi bombalamışlar ve dünün bilançosu neticesinde Demokratik Suriye güçlerinin açıklamasına göre aralarında bir çete başında bulunduğu 20 çete, yani 20 paralı asker öldürülmüş, 9 tanesi sağ yaralanmış, 9 tanesi yaralanmış, bir tanesi sağ yakalanmış ve 2 drone düşürülmüş. Cephedeki son bilgileri Demokratik Suriye güçleri bu şekilde aktarmış arkadaşlar. Şimdi tabii az evvel bu bilgileri aktarmadan evvel bundan sonra ne olacak şeklinde işte bir soru sormuştum. Bundan sonra da öyle anlaşılıyor ki bu saldırılar yani yoğun bir şekilde devam edecek. Saldırılar biraz olağanlaştı gibi olsa da bu olağanlaşmayı tırnak içerisinde kullanıyorum. Ama olağan saldırılar değil. Yani şu anda düşünün, Ukrayna'da bile bir savaş yok. Gazze'de böyle bir savaş yok. Lübnan'da yok. Yani dünyanın neresinde savaş var? Savaş olarak aklımıza ilk gelen neresi? İşte Filistin, Kürdistan, ne bileyim Ukrayna. Yani Afrika'da da çeşitli yerlerde tabii savaşlar, çatışmalar, küçük çaplı çatışmalar var. Fakat şu anda bu Tişrin ve çevresinde, yani küçücük birkaç kilometrelik coğrafya parçasında olup bitenlerin 24 saat içerisinde yaşanan askeri gelişmelerin, saldırıların hiçbiri hiçbir yerde yok. Ne Ukrayna'da ne Gazze'de. Yani günde onlarca savaş uçağıyla, SİHA'larla, sınır hattından obuslarla, tanklarla, toplarla, çeşitli füzelerle, bilmem binlerce paralı askerle savaş var, saldırı var. Ve buna karşı tabii ki çok büyük bir direniş var ve bu direniş 50. gününde. Ve şeyi de saymıyorum işte kara propaganda, özel savaş, yalanlar, bilmem ne iftiralar falan, bunları hiç saymıyorum bile. Dolayısıyla 50 gündür aslında özerk yönetimin açıklamasında söylendiği gibi 50 gündür Buralara yönelik bu saldırıya karşı bir direniş var ve bu direniş Türkiye Devleti'nin buradaki planlarını şu anda durdurmuş, sekteye uğratmış durumda. Fakat bu saldırılar da önümüzdeki süreçte devam edecek. Tayyip Erdoğan 2014 Ekim ayında ne demişti? Kobani düştü, düşecek demişti. Aslında o hayali halen devam ediyor. Yani kendi şeyinde bir umut var halen. Bir gün bu Kobani'yi düşüreyim. Daha ben bu işin başındayken ölmeden bu Kobani'yi düşüreyim. Yani adam öyle bir saplantı içerisinde. Tamam, bu Türkiye Devleti'nin stratejik hesapları, siyasi ve askeri stratejik hesaplarının gereği olarak bu saldırılar yapılıyor. Bunu biliyoruz. Fakat Tayyip Erdoğan'ın özel olarak buraya yönelik bir takıntısı var. Bunun da altını çizmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar sorularınıza geçmeden evvel Demokratik Suriye güçlerinin bir açıklaması oldu ki bu açıklama hemen şimdi yayına girdi. Onu da özetle size aktarayım ve yani bu durumla, güncel durumla bağlantılıdır. Demokratik Suriye güçleri diyor ki Kobani'ye saldıran DAEŞ'in akıbetini yaşar ve Kobani'ye yönelik saldırıları konusunda uyarıda bulunmuş Demokratik Suriye güçleri. Kobani halkını korumaya hazırız. Kobani'ye saldıran DAEŞ'in akıbetini yaşar. Bu açıklamayı Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanlığı yapmış. Açıklamada deniliyor ki yani Kobani özgürlüğünün 10. yıl dönümü vesilesiyle yapılmış ama güncel duruma da dikkat çekilmiş. Deniliyor ki bugün 26 Ocak Kobani'nin terör örgütü DAEŞ'e karşı direnişinin zaferinin 10. yıl dönümü. Bu vesileyle Halk Savunma Birlikleri YPG, Kadın Savunma Birlikleri YPJ şehitlerini ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Kürdistan'ın ve dünyanın çeşitli yerlerinden direnişin kalesi Kobani'ye gelerek terör örgütü DAEŞ'e karşı kahramanca ve fedakar bir direniş yazanları saygıyla anıyoruz. Ve Kobani zaferi tüm Suriye coğrafyasında iktidar kuran DAEŞ terör örgütünün coğrafi yenilgisinin başlangıcıydı. Yani herkes aslında bunu kabul ediyor. Kobani'de yenilen DAEŞ artık tamamen yenilmişti. Kobani'nin terör örgütüne karşı kazandığı zafer olmasaydı bu terör örgütü böyle bir yenilgiye uğramayacaktı. Kobani zaferinin yerel bir zafer değil, tüm dünya için bir zafer olduğunu bugün de açıkça ve cesaretle söyleyebiliriz. Çünkü Kobani dünyanın kurtuluşunun yolunu açmıştır. Bugün dünya olarak bizlerin ve özgür dünyanın onurla kutladığı ve andığı Kobani direnişinin zaferinin yıl dönümünün üzerinde 10 yıl geçti. Direnişin kalesi Kobani, işgalci Türk devleti ve çetelerinin aralıksız vahşi saldırılarına maruz kaldı.
Bu saldırı terör örgütü DAEŞ'in saldırılarının tekrarı olarak gerçekleşiyor. Şu anki saldırıyı DAEŞ'in 10 yıl önce yaptığı saldırıların tekrarı olarak tanımlanıyor Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanlığı tarafından. Saldırıların amacı aynı: Kobani'de özgür iradeyi yok etmek, direnişin dünyayı şaşırtan sesini bastırmaktır. İşgalci Türk Devleti Kobani'ye saldırırsa 2014 ve 2015'te DAEŞ terör örgütüne karşı gösterilen direnişle karşılaşacaktır. Kobani'yi ve halkını her türlü saldırıdan korumaya hazırız diyor Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanlığı. Bu açıklama bence önemlidir. Onun için bunu da sizinle paylaşmış olduk. Şimdi bu görüntüyü ekrana getiriyorum.
Çile 2015 Erê heval, îro 26 meha Çile 2015 Kobanî rizgar bû. Saat 3 kêm 10 deqa. Dîrok e, dîrok e, saat dîrok.
Evet, bu görüntüyü hepiniz hatırlamış olursunuz. 2015 26 Ocağı'nda saat 3'e öğleden sonra 3'e 10 kala YPG'nin bir savaşçısı bugün diyor 26 Ocak 2015 saat 3'e 10 kala ve Kobani özgürleştirildi. Aslında hepimiz zaten bu videoyla o süreci takip etmiş, öğrenmiş olduk. Geçelim diğer konumuza arkadaşlar. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Bağdat'ta ve Bağdat'ta bugün şu an şu saatlerde bir dizi görüşme yapıyor. Bu görüşmeler neticesinde çeşitli açıklamalar da olacak ve Hakan Fidan niye Bağdat'a gitti? Tabii ki dün de söylemiştik. Bu Duhok'ta, Zaho'da öldürülen iki peşmergeye ilişkin, iki peşmergenin neden öldürüldüğünü, bunun bir komplo olduğunu ve Hakan Fidan'ın bu konuyu Bağdat'ta gündeme getireceğini ve bu konunun Bağdat'ta gündeme getirilmesi için aslında bu peşmergelerin öldürüldüğünü, çatışma alanına sürüldüğünü, çatışmanın bir tarafı yapıldığını ve nasıl öldürüldüklerinin de henüz belli olmadığını söylemiştik. Şimdi Hakan Fidan bugün Bağdat'ta ve Bağdat'a ulaştı şu anda. Tabii Hakan Fidan burada Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Raşid'le görüşecek. Yine Irak Başbakanı Muhammed Şia Sudani ile görüşecek. Irak Temsilciler Meclisi Başkanı Mahmud Meşhedani ile ve Başbakan Yardımcısı aynı zamanda Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin ile de görüşecek. Tabii mutlaka istihbarat ve benzeri örgütlerle de görüşecek ve Hakan Fidan'ın şu anda Bağdat'ta bulunmasının tek sebebi Kürdistan İşçi Partisi'ne karşı diplomasi yapmak. Irak'ın Kürdistan İşçi Partisi'ni terör örgütü olarak tanımlanmasını isteyecek. Yani çeşitli kaynaklar onu söylüyor. Bu defa bunu mutlaka gündeme getirecek. Tabii ki işte Kürdistan İşçi Partisi'nin hem Irak için hem Kürtler için hem bölgeler için herkes için tehlike olduğunu, dolayısıyla işte Duhok'taki, Zaho'da, Haftanin'deki olayın da bunun bir örneği olduğunu söyleyecek. Birazdan bu görüşmeler neticesinde çeşitli basın toplantıları yapılarak bunlar anlatılacak ve muhtemelen Irak'ın tavrı da aynı. Aynı olacak. Yani bir terör örgütü olarak falan tanımlamak şu anda zor. Yani Irak öyle bir kararı alacak durumda değil kendi iç siyasi dinamikleri açısından. Irak'ta bir de seçim var sonbaharda. Ve daha da önemlisi Irak şu anda Lübnan, Suriye'den sonra hedef durumunda. Yani Irak'ın tamamı tabii ki hedef durumunda değil ama Irak kendi şu anda çok kritik bir aşamada. Niye? Çünkü İran'ın yolu Irak'tan geçer. Yani İran'ı yeniden dizayn etmenin yolu Irak'tan geçer. Şu anda Irak'ta İran'a bağlı, özellikle İran'la ilişkili içerisinde olduğu ve ilişki içerisinde olduğu düşünülen gruplar, askeri ve siyasi gruplar hedefte. Kimin hedefinde? Çok gizli bir şey değil. Yani bu Amerika'nın, İsrail'in hedefinde. Yani Lübnan'da Hizbullah kimin hedefindeyse şu anda Irak'ta da Haşdi Şabi ve İran'ın siyasi müttefikleri hedefteler. Ve Türkiye bunu biliyor. Yani Irak'ın önümüzdeki günlerde karışacağını, orada şu anda çok ciddi bir şekilde çok derin bir kazanın kaynadığını görüyor. Türkiye burada bir pozisyon elde etmek istiyor. Neyin karşılığında? Yani işte orada çeşitli ekonomik yatırımlar yaparak, çeşitli grupları da yanına alarak orada Kürtlere karşı yeni bir mevzi oluşturmak istiyor. Özellikle de Musul ve Kerkük hattında. Türkiye şunu düşünüyor. Irak karışırsa, iç olaylar, iç çatışma falan yoğunlaşırsa, olursa, pekişirse, ki Türkiye'nin arzu ettiği de budur. O zaman ben durumdan faydalanarak belki Musul, Kerkük'te yeni bir fiili durum yaratırım. Bunu hem Irak'ın geleceği üzerine bir basınç uygularım, hem de bunu Kürtlere karşı, hem Kürdistan İşçi Partisi'ne karşı, hem Rojava'ya karşı, hem de Irak Federal Kürdistan Bölgesi'ne karşı kullanmış olurum. Yani evet, Hakan Fidan'ın şu anda Bağdat'a gitmesi, orada işte mekik dokuması, diplomasi yapması kendince bütün bu hazırlıkların bir parçasıdır. Tabii bu ne olacak, yani nasıl gelişecek bu süreç, bunun için şu anda net bir formülasyon yok. Fakat herkesin düşündüğü ve beklediği ve öngördüğü gibi Irak'ın önümüzdeki günlerde karışacağı. Ve bunlar da çok uzak değil. Baharla birlikte yaz, bahar yaz Irak çok ciddi iç karışıklıklara, çeşitli saldırılara sahne olacak. Yani açıkçası sonbaharda, Ekim'de zannedersem seçimler olacak. Ekim'de seçim olacak mı olmayacak mı o da çok fazla belli değil. Seçim öncesinde, seçim sürecinde ve seçim sonrasında Irak'ı çok ciddi karışıklıklar, çok ciddi tehlikeler bekliyor ve bütün bu gelişmeler tabii ki Kürtleri de, Türkiye'yi de, herkesi de ilgilendiriyor.
Herkesi ilgilendirdiği için herkes şimdiden kendi hazırlığını yapıyor ve Hakan Fidan'ın da bu amaçla şu anda Bağdat'ta bulunduğunu söylemekte fayda var. Tabii önümüzdeki saatlerde bu görüşmeler yapıldıktan sonra çeşitli açıklamalar olacak ve bu açıklamalardan sonra akşamki yayınımızda tekrardan bir değerlendirme yapacağız. Şimdi bakıyorum, eğer yeni bir haber varsa bunu sizinle paylaşacağım ve yorum yapmaya çalışacağım. Yoksa da elbette ki sizin yazdığınız sorular varsa her zaman dediğim gibi önünde büyük harfle soru yazın ki biz de görelim ve bunlara cevap vermeye çalışacağız birkaç dakika içerisinde. Bakıyorum yazdınız mı? Soru ve bazen kaçırdığımız konular oluyor. Ben önceden tabii ki not alıyorum hangi konulara dikkat çekeceğimizi ama eğer kaçırdıysak veya tam yeterince net olmayan bir husus varsa siz yazarsanız ben hemen hızlı bakıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı bakıyorum. Önce büyük harfler var mı soru şeklinde başlayan onlara bakıyorum. Sonra okuyorum. Bütün soruları da okuyoruz. Yani tekrar da olsa bir arkadaş şey yazmış, istek yazmış. Konumuzla çok alakası olmadığı için yani Kürtler arası ilişkilere dikkat çekiyor. Onu hepimiz istiyoruz. İstemekle keşke olsaydı. Şimdi soru yok çok fazla. Selamlar var. Tabii selam yazan herkese teşekkür ediyoruz. Tek tek hepsini ekrana getiremem arkadaşlar. Kusura bakmayın. Polemikler de var. O da normal. Evet. Bakıyorum, bakıyorum. İlk sonradan gelen arkadaşlar verdiğimiz bilgileri daha sonra yayını başa alarak şey yapabilirler. Çünkü yayın burada duruyor. Bir soru gördüm de tam olarak ne diyor? Kobani 2, Rojava 12 yıldır, Jolani tam anlaşılmıyor. Kusura bakma. Kimin sorusu? Pardon, bakıyorum. Soruyu tam anlamadım. Yani biraz şey karakter bozukluğu vardı şeyde. Yanlış bir şey söylememek için. Ha şey söylüyor yani kim meşru? Yani bu bir kıyaslama yapmak zorunda değiliz. Tabii ki yani Rojava'dan orada kendi evini, kendi topraklarını, kendi ana yurtlarını savunmaktan daha meşru ne olabilir ki? Ve ayrıca onların kimsenin kendisine işte ispatlamasına da gerek yok. Yani Bu meşruiyeti tanımayan bir ülke var. Türkiye. Başka yani YPG'yi, Demokratik Suriye güçlerini terör olarak tanımayan, onlarla ilişkilenmeyen hiç kimse yok dünyada. Türkiye var, bir de Katar. Onlar da zaten onların hikayesi de biliniyor. Onun için çok da önemli değil yani. Evet arkadaşlar, sorular yoktu. Yani büyük harfle başlayan, ben çünkü çok zaman kaybetmemek için tekrara girmek gereği duymadım arkadaşlar. Yayını bir şekilde kapatacağız. Ben sonra yine bu notları okuyorum. Değil ki okumuyorum. Ve not alıyorum. Sonra akşamki yayınımızda ve bir sonraki yayınımızda bunlara eğer kaçırdığımız, işte unuttuğumuz bir konu varsa bunlara dikkat çekiyorum. Yorum yazmayı, beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu tekrar hatırlatayım diyorum size. Niye? Çünkü yayınımız daha fazla insanlara ulaşsın diye bunları yapmamız gerekiyor. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi günler.